Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G oynayacağız. Evet. Uzun maç atarız yani şöyle. Bayağı. Videomuzun amacı P U B G oynamak. Evet, şimdi girelim P U B G'ye. Dur ne? Ee, P U B G. P U B G'mize girelim. Bu arada canlı yayın açayım mı? Yorumlarda söyleyin. Canlı yayında açarak P U B G oynayabilirim. Ve bilgisayardan canlı yayın açarak Valorant oynayabilirim. Yani fark etmiyor. Canlı yayından da canlı yayında ama çok izlenme almam diye düşünüyorum. Şu ben genellikle shorts videolarından çok izlenme alıyorum. Hadi geçelim. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi Livik oynayacağım. Ben Livik çok severim. dört eşleşmeye kapat, kapalı değil mi bir dakika? Şuna bakalım. Yok, tamam. Dörtlü. Başlayalım. Başlıyorum arkadaşlar. Geldik. Kim sıkıyor lan bana? Haydır ama. Hayır lan. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Dur, yere attı lan. Hayırdır lan? Ha, hı? Lan buraya. Oğlum bak. Kim o? Bak gel buraya. Seni gördüm. Hı? Koyarım bıçağı boğazına. Saplarım. Lan buraya. Of, düştüm arkadaşlar. Nereye çıktı o? Hı, çıkamıyorum lan. Lan. Ha, tamam. Çıkalım. Kaçırmam ki. Sen miydin? Bu değil de. Gitmiş. Neyse, seni bıçaklayalım. Gel buraya. Hı? Lan oğlum. Hı? Aa, bir gelmiyor ya. Arkadaşlar nereye atlayayım? Şu atlayayım şuraya. Yok. Missene atlayacağım ya. Yıkıp kıvıracak bu ateş. Nedense bana söyle. Susarım. Şarkı söylemeyi de beceremiyorum. Çünkü bilmiyorum. Oha oha, herkes indi buraya. Ne yapacağım abi? Şuraya, şuraya ineyim bari. Oğlum adam indi lan. Oğlum öleceğim ben. Kesin öleceğim ya.
Öldüm ya. Demiştim abi ya. İmkanı yok, imkanı. Neyse bir daha oynayacağım böyle. Son bir hakkım aldı. İntikam alacağım abi. Keşke yere inseydim orada. Elinde silahken öldürme gevşek. Silahla gelse ağzına koyardım bir tane. Bu bir. Çok bir şey yokmuş. Pompalı varmış. Telefondan da zor oynanıyor ya. Bayağı zor. iPad'den girelim de iPad'den video çekme şey yok. Of. Bunda şey alalım. Aman adam geliyor. Ayak izi var abi. Lan niye sıkıyor? Nerede lan? Buraya bir ayak izi var sanki. Oğlum böyle yatarak da oynayınca çok kötü oluyor ya. Oynayamayız. Ya yanlışlıkla sıktım ya. Şu ateş etme şeyini lan burada.
Kim şu? Karşı kim var? Lan ben sıkıyorlar bana. Ölüyorum. Ölüyorum ya. Az kalsın söylüyordum arkadaşlar. Dur bunu niye basıyorum lan? Direkt basmıyorum. Tamam. Nerede? Aha cami mi lan burası? Eşya topluyor. Korktum adam geldi bir. Lan nereden sıktı lan? Oğlum ya. Bu sefer iyi oynayacağım bak ha. Bekle. Arkaladı piç kurusu. Arkalamasaydı var ya. Direkt mi sen abi? Bu sefer bak, bu sefer ölmeyeceğim bak, hadi bakalım. Yere atlayacağım abi, yer. Üste atlayınca hemen ölüyorum ama benim silah almam lazım hemen. Bekle. Tam şurada atlayacağım. Şu kısım. Abi yetişirim. Yetişebilirim.
Ya ne? Sıçacağım böyle şey ya. Yere atlayacaktım aslında ama. Ya amına koyayım ya. Böyle bir şey mi var ya? Ya bekle bekle abi. Bu sefer ölmeyeceğim lan. Adamlar bayağı iyi, iyi lan. Niye böyle ya? Şimdi yorumlar yazacaklar bot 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 diye. Gelin ve size göstereyim botu. Elimde silah yokken arkalıyorlar, ediyorlar, bir şey yapıyorlar. Veya ben hazır değilken, yani canım azken vuruyorlar. Adamlar silah alıyor, elinde hiçbir şey yok, boşum. Bana kafama sıkıyor, öldürüyor. O da böyle dedem de öldürüyor yani. Hı? Bu neymiş? Bu ne lan?
Koş koş koş. Vay, kaç kişi bakayım. Oha! Nereye atlasam, nereye atlasam? Şöyle şöyle şöyle. Lan yanlış yer açtım. Tamam. Aldım arkadaşlar bunu. Bir an konuşmayı unuttum lan abi. Bir şey olmaz. Aldım. Birisi atladı. Dur, benim canım basmam. Can basmam gerekiyor hani. Dur basayım.
Camdan bakalım, belki adam vurur lan. Yanlışlıkla sıktım ya. Abi niye yanlışlıkla sıkıyorum ya? Lan ne oluyor abi? Üçüncü şahısa geçti tamam. Elim çarpıyor, değiyor. Çatıdan bakayım şuradan belki adam var. Çatıya çıkayım mı lan? Dur şu beş elli altı alayım. Hı. Tamam çatı. Adam gelecek abi bence. Ayak izi var. Adam kesin adam gelecek. Abi ben niye sıkıyorum bu? Elim çarpıp duruyor ya. Evet. Ölüyorduk az kalsın. Buraya paraşütle atlayan da olur bu arada. Net ölürüz öyle. Ha, oha oha çok iyi. Ver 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 ver. Arkaya bakalım da şimdi arka falan gelir. Üçüncü şahıs oldu ya. Hayır. Ha, tamam.
Ölüyordum. Bas. Oğlum adam gelmesin bir daha. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Hadi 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 hadi. Bakayım neler varmış. Bence iyi oyuncuyum ya. Gayet iyiyim. U M P kırk beş kalmadı herhalde. Evet. A K kırk yedi alalım biz de. Ama çantada oldu. Olsun. Adamı çok iyi öldürdüm ya bence. Adam var mı? Geyik var orada. Telefon çok küçük olduğu için bir de adam göremiyorum. Yani adam yok gibi şu an. Temiz gibi buralar. Aa, sanki gördüm gibi. Dakika. Aldım da. Ya mermi. Hı. Niye doldurmuyor bu? Öf, bunu mu bekleyeceğim ya? At gitsin. Şaka mı bu ya? At. Atayım şunu da. Lan oyun mu dondu? Ha. Tamam. Bir tek bana yeter bu ya. Boşver. Tek silah yeter. Yeter bana bence. Hayır hayır yanlış yaptım. Anam bacım. İyi ölmedik. Bu kadar. Paraşütle birisindi galiba. Oğlum yanlış yaptım lan. Oğlum yanlış zıpladım ya. Neyse onun intikamını alacağım oğlum. Nerede o, bir dakika. Gel lan buraya. Sence ben seni öldürmeden gider miyim? Tam nereye düştüm? Tam öldüğüm yer. Bir numara. Tam şurası. İntikam acıdır.
İntikam böyle alınır. Buydu beni öldüren. İntikam aldım. Gördünüz mü intikam arkadaşlar? İntikam dediğim budur. Ananı sikeyim, bir tane adam geliyor. Bu sefer kesin öleceğim ama. Demiştim öldüreceğim diye. Neyse biz intikamımızı aldık ya. Güzel bence, dördüncü olduk. Güzeldi. Gayet. İntikam da aldık sonuçta. Ama canım azken öldürdü. Ölmem çok normal. Evet böyle. Adamlar da bayağı güçlü. P U B G'de kafalarını bozdular. Evet devam edelim. Bakayım video kaç dakika olmuş.
Dostuyla gelene bonusta karşılama.
Bir dakika bir şey bakalım.
Yakınlarını mobilden garanti B B V A'lı olmaya davet et. Hem sen hem dostun biner T L bonus yakalayın. Toplamda yirmi bin T L'ye varan bonus fırsatı cebinde. E hem arkadaşlık kazanıyor hem de cüzdanlar. Hadi mobilden hemen müşteri ol. Bonus fırsatı seni bekliyor.
Geç ya bunu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.